Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün şu kağıda, gördüğünüz kağıda ikimiz o, ortak bir otel
Çizeceğiz.
Evet. Nasıl bir şey olacak ikimiz ortak çizerken bilmiyorum.
Bilmiyoruz artık. Büyük çizersek nasıl olacak, sığacak mı? Hiç belli değil.
Evet, değil arkadaşlar. Şimdi sizi biraz ekran kapatacak ama merak etmeyin diyoruz. Bir ortak.
Şöyle.
İlk önce ben dövüşen bir şeyle göstereceğim. Ondan sonra Leroş başlayacak çizime. Bastırmadan yapacağız.
Merhabalar.
Görünmüyordu. Şöyle kağıt gösteriyoruz. Yani şöyle ben bir göstereyim. Hangi kağıtlarını yapıyordum?
Haydi ben hemen geliyorum.
Bunun resmi gösteririz. Şimdi. Hayvan çizmeyi de biz seviyoruz.
Evet, hayvan da çizebiliriz.
Evet, her an.
Evet.
Şimdi böyle otelin içindeki Şimdi böyle otelin içindeki şeyleri, otelin içine ne insan çizeceğiz böyle. Ondan sonra işte insanın masasını, sandalyesini falan çizeriz.
Evet.
Ve başlıyoruz küpleri tek tek çizmeye.
Ben şuradan başlayacağım.
Şöyle bir tane insan yapacağım. Ben ilk insandan başladım. Benim insan çizimim, benim erkek insan çizimim kolları biraz kötü ama. Kolları biraz kötü oluyor değil mi? Sen kolları nasıl çiziyorsun? Öyle. Hı hı. Tamam, ben de öyle çizerim. Ayakları benim gibi çiz. Ha, düz git. Biraz, biraz çok az yürü. Düz git. Çok az. Heh, öyle. Buraya bir tane masasını yapayım.
Ben de masasını yapacağım.
Şöyle iki ayaklı bir masası olsun.
Ben yanlış yaptım arkadaşlar.
Dört alttakini siliyorsun.
Tamam.
Sildim.
Yaptım.
Şöyle bir masa ama olmadı masamız. Masam pek olmadı. Şöyle siliyorum masamı.
Benimki oldu.
Niye şöyle yapıp da ikiniz ayrı ayrı çizsenize?
Arkadaşlar.
Açıp da. Sen buraya, sen oraya.
Ama böyle bu otel. Biz bunu nasıl bitirek bütün küplerini?
Nasıl, ne yapacaksınız bu çocuklara?
Anneanne biz bunun bütün küplerini böyle insanlar çiziyoruz. Dört bu yandaki bir bab valiz gibi oldu. Neyse valiz olsun yani.
Futbol sahasıyla futbolcu yapalım mı?
Hayır hadi.
Niye kızıyorsun acaba bana?
Video çekiyoruz.
Karıştı o yüzden bence baştan başla.
Evet ya.
Baştan başlayalım.
Dedemin yüzünden karıştı video.
Ben de konuştum ya.